Şu an Karamelle biraz sohbet ediyoruz. Değil mi fıstığım? Hem böyle bir onu böyle bir tarıyoruz. Temizliyoruz. Fıstığım incitmeden böyle yavaş yavaş var mı bir şey diye vücudunda bakıyoruz. Ufak tefek şeyler çıkıyor. İlaçladık da ama fıstık kızı mis gibisin, mis mis. Mis gibisin, mis. Kafasını kaşımamı istiyor. Mis. Şimdi sirkeli suyumuz var. Onunla da böyle tarıyoruz ki daha temiz olsun, parlak bir tüyleri olsun diye. Burada da bir şey yakaladık ama. Evet. Bir tane yakaladık. Karamel. Böcekler seni çok seviyor. Burada da var. Bunları da alalım. Evet. Onu da aldık. Karamelle pire temizliği yapıyoruz. Hem böyle tarıyoruz. Çıkanları da böyle cup sirke havuzuna atıyoruz. Fazla bir şey çıkmadı zaten. İlaçlı çünkü. Biliyorsunuz ilaçlandığı zaman iki ay kadar gidiyor. Ama yine de dışarıya çok çıktıkları için pirelenebiliyorlar. Bugün kucağımdan hiç kalkmayacak herhalde.
Ne istiyorsun tatlım? Ne oldu? <laughs> Güzellik. Ya ben var ya, ben var ya. Ben var ya ya. Bugün genel bir temizlik yaptık. İlaçlama yaptık iş yerinde. Bir cama daha sineklik yaptık. Bir videoda paylaşmıştık onu. Daha havadar olsun diye. Bakalım. Camın önüne de böyle bir tahta monte ettim. Çıktı sıra orada otursun diye. O da çıktı hemen oturdu üstüne. Boncuk da yerde yatıyor. Karamel. Fıstığım. Hareketlere bak, hareketlere. Bu arada aspiratör çalışıyor. Aspiratörün sesi muhtemelen sesimizi bastırıyordur. Karamel, biraz da boncuğu alalım mı? Bak boncuk da geliyor. Kavga yok, kavga yok, hayır. Kavga yok. Tamam mı? Kavga yok. Aferin boncuğuş. Aferin. Gel otur. Bak, boncuk da geldi. Boncuk ismini duymasın. Gel kızım gel. Evet, boncuk gitti. Karamel, boncuk gitti. Hey arkadaş. Hey arkadaş. Pamuk Prenses. Bu kadar mola yeter bize. Hadi işimiz var. Çalışacağız. Bak iki gündür iş yapmıyoruz.
Bu arada Cappuccino da rafta uyuyor. Boncuk yerine geçti, mekanına. Karton tırmalamasının üzerinde. Bu da burada. Ee, artık e, kapatıyoruz artık. Görüşmek üzere.